Herkes için biliyorsunuz zaten her takımın bir şikayeti var. Ama bizimkisi biraz bariz oldu bu haftaki. Yani üç tane bizim yani bize verilmesi gereken penaltı es geçildi. Hele ki bir tanesi Taylan'ın pozisyonu çok ekstra bir durumda. Hatta maçın oynanırken durdurulması, akan oyunun durdurulması, V A R'dan bakılmasının gerektiğini söylenmesine karşılık penaltı ver, verilmeyince tabii ki canımız yanıyor. Ee, iyi de oynadığımızı düşünüyorum ben. Bilhassa ikinci yarı. Beşiktaş gibi bir deplasmanda e, kırk iki kere ceza sahasına girmek, iki nokta bilmem kaç gol beklentisi olmak, bunlar kolay şeyler değil. Ya biz iyi olduğumuz, iyi yolda olduğumuzu düşünüyoruz. Tek yapamadığımız e, gol pozisyonlarını değerlendiremememiz. E, bu gol pozisyonlarında biraz daha eğer skor bulursak ben e, daha rahat edeceğimizi düşünüyorum. Bu hafta önümüzde Antep maçı var. Antep de e, rakiplerimizden bir tanesi. Her ne kadar puan olarak biraz daha rahat gözükseler de üç puanlı sistemde e, puan farkının bence çok çabuk kapanacağı bir ortam var. Ama dediğim gibi e, bizim elimizden gelen mücadeleyi vereceğiz. Yakaladığımız pozisyonları atarsak ben oyunun yine iyi olacağını düşünüyorum. Yani herkes bana şunu söylüyor, her konuştuğum insan. Çok iyi oynuyorsunuz ama skor yapamıyorsunuz. Ama bu skorda zaman geldikçe yapmaya çalışacağız, yapmaya başlayacağız. İşte yeni transferimiz geldi. İnşallah onu da hazırlayabilirsek bu hafta onunla beraber başlayacağız. Yeni transferlerle görüşüyoruz. En az iki üç tane, belki dört tane, belki beş tane daha oyuncuyu e, takıma katmak istiyoruz. E, onların da gelmesiyle bu kaliteyi yükselterek biraz daha skor anlamında rahatlayacağımızı düşünüyorum.